Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Ağustos ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bir yazı daha bitiriyoruz. Yeni bir aya merhaba diyoruz. Hoş geldin Ağustos diyelim. Peki Ağustos ayı boğa burçları için neler getiriyor? İş, kariyer, aşk, aile ilişkileri ve sağlık konu başlıklarında gezegen transitleri, hareketleri, evler üzerinden ve ay döngüleri, dolunay, yeni ayla birlikte detaylarıyla anlatacağım bu videoda. Önce bir giriş yapalım. Ağustos ayının ilk yarısında ev, aile ve gayrimenkul alanlarında yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Ancak sosyal çevrenizle ilgili bazı aksilikler gerçekleşebilir. Maddi kaynaklarınızla ilgili sorunlarınıza dikkat etmek ve tedbir almanız gerekebilir. Ev ve arsa gibi yatırım fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Merkür Retrosu'nun etkisinden dolayı 5 ile 29 Ağustos tarihlerinde aşk, tatil, çocuk ve hobi konularında bazı aksilikler, gecikmeler ve iletişim sorunları oluşabilir. Eski konular ve aşklar, eski aşklar geri gelebilir, gündeminize gelebilir. Ayrıca retro dönemi size iyi gelecek boğa burçları olarak. Ağustos ayının ikinci yarısında ise kariyer ve iş hayatınızda belirsizlikler aniden sonlanabilir. Ani gelişmeler bazı sorunlara sebep olabilir. Bu yüzden dikkatli olmanız gerekebilir. Sosyal çevrenizde otoriter veya arkadaşlarınızdan dolayı harcamalarınıza dikkat edin sevgili boğalar. Şimdi daha detaylara girelim. Gezegen etkilerini ve Ağustos ayının etkilerini Ağustos ayına giriş videomda anlattım. İzleyebilirsiniz. Sevgili boğalar, sorumluluklarınızı izlemeye ve gözlem altına alacağınız bir aydasınız. Rekabetlerinizi bu dönem biraz daha yumuşatmanız gerekebilir. Aile içerisinde bazı konularda fikir ayrılıkları oluşabilir. Alım satım gayrimenkuller konularında gerginlikler yaşamanız aile bağlarınızı zedelememeli. Bazı tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir ev alım satım işlemleri ya da anneniz babanızla alakalı önemli konuların gündeme gelmesi söz konusu. 4 Ağustos'ta gerçekleşecek olan yeni ayın etkisiyle de taşınma konuları da gündeminize gelebilir. Yeni bir ev satın alabilirsiniz. Miras, mal, mülk paylaşımları konusunda ailenizle bir araya gelmeniz söz konusu olabilir. Ancak çok ani kararlar almaktan kaçının. Ailenize karşı daha yapıcı ve yumuşak bir dil kullanmayı tercih edin, dikkat edin. Taşınma ya da evde bazı tadilatla ilgili konular gündeminize gelebilir. Ailenizdeki bireylerin sağlık durumlarıyla da ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Yeni ay aile ilişkileriniz ve evinizle ilgili olumlu gelişmeler getiriyor.
Bu konularda yeni bir döneme girebilirsiniz. Evini yenilemek isteyen, gayrimenkulle ilgili yatırımda bulunmak isteyen boğalar için uygun bir dönem. Ani bir şekilde taşınma söz konusu olabilir, taşınma durumu olabilir. Ev veya şehir değiştirebilirsiniz. Hayatınızı hareketlendirmek isteyebilirsiniz. Kariyerinizle ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. 5 Ağustos'ta Venüs Başak transiti gerçekleşiyor. Günlük hayatınıza, işiniz, rutinleriniz, sorumluluklarınız dışında size iyi gelecek, günlerinizi düzenleyecek, enerjinizi temizleyecek, yükseltecek, ruh halinizi iyi tutacak bir hobi, bir aktiviteye katılmak isteyebilirsiniz. Hayatınıza bir hobi ekleyebilirsiniz. Farklı bir spor denemek isteyebilirsiniz. Örneğin bu el sanatları olabilir, yeni bir alan, yeni bir sosyal ortam, yeni bir meşguliyet ya da eski hobinizi yeniden hayata geçirmek isteyebilirsiniz. Bir hobinizi profesyonel anlamda işe dönüştürmek istiyorsanız bu yönde hazırlıklarınız, girişimleriniz de olabilir. Bunun için çabalamak, özenmek gerekiyor. Hayat hareket ister, bereket hareket olunca geliyor. Nerede hareket orada bereket demişler. 5 Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'nda retro hareketine başlıyor. 5. evinizdeki Merkür retrosu hayattan keyif alacağınız, tüm konularda biraz sorumluluk almanızı gerektirecek ve işleri sıkıcı hale sokabilir. Bu dönem yakın arkadaşlarınız, flörtler veya kardeşlerinizle ilgili ilişkilerinize özen gösterin. Geçmişte kalan ve tamamlanmayan işleri de tamamlama zamanı. Bu süre zarfında yeni projelere girişmek yerine mevcut projelerinizi yeniden değerlendirebilirsiniz. Planlarınızı gözden geçirebilirsiniz. Gerçekleştirmek için ihtiyaç duyduğunuz adımları netleştirebilirsiniz. Parasal koşullarınızda da olumlu değişimler yaşayabilirsiniz sevgili boğalar. 19 Ağustos'ta Kova Dolunayı gerçekleşiyor. Kariyeriniz, toplum içerisindeki görünürlüğünüz ve başarınız bu dönemin şanslı konularından. Fakat hedeflerinize giderken çok fazla yol değiştirmemeye ve hırslarınıza kapılmamaya özen göstermelisiniz. Ağustos ayı Boğa burcu için ruhunun iyileştiği, mutlulukla dolup taştığı, onu anlayacak insanlarla karşılaştığı, huzurun, bereketin, şansın eksik olmadığı bir ay olacak da diyebilirim. Mars İkizler Burcu'nda ilerlerken maddi güvenlik ihtiyacınız, kazanç isteğiniz de artar. Para kazanmak için çok efor sarf ettiğinizi hissedebilirsiniz. Hatta ekstra gelir için ikinci bir işe de başlayabilirsiniz. Mars'ın enerjisi hızlı para kazanmak ve kazancı aynı hızda tüketmeye neden olabilir. Borç, kredi gibi durumlar da sizin için zorlayıcı olabilir sevgili boğalar. Ani ve düşüncesiz alışverişlerden kaçının, sabırsız, aceleci şekilde para harcamamaya özen gösterin. Bu sizin çok önemli. Boğa burcunun para ve kariyer hayatına bakalım Ağustos ayında nasıl olacakmış? Evet, kariyer ve finansal konular boğa için Ağustos ayında dikkat gerektiren alanlar. Mars ve Jüpiter'in kavuşumu iş hayatınızda yeni fırsatlar sunarken Satürn ile olan zorlu açılarda mevcut projelerde aksamalar veya gecikmelere neden olabilir. Bu süreçte projelerinizi titizlikle yönetmek ve potansiyel engelleri önceden görmek önem taşıyacak. Finansal olarak Venüs'ün hareketleri harcamalarınızda dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor. Ay sonunda finansal durumunuzda stabilize ve iyileşme görülebilir. Özellikle Venüs'ün Terazi burcuna geçmesiyle. Peki Boğa'nın aşk hayatı Ağustos ayında nasıl olacak derseniz, Ağustos ayında bir dizi testten geçecek sevgili boğalar. Venüs'ün Başak Burcu'na geçişi ile Satürn'le olan zorlu açıları ilişkilerde gerçeklik ve somut sonuçlar arayışını ön plana çıkarabilir. Bu dönemde ilişkilerin sorunlarını düzeltmek için de pratik çözümler aramak faydalı olacak. Ay sonunda Venüs'ün Terazi burcuna geçmesiyle birlikte de ilişkilerde daha fazla uyum ve dengeli bir etkileşim mümkün olacak. Bu geçiş mevcut ilişkilerdeki sorunların üstesinden gelmek için de diplomatik yollar sunacak size. Aile ve ilişkiler konunuza bakacak olursak, sosyal ve ailevi ilişkiler Ağustos ayında Boğa burçları için önemli bir odak noktası. Mars ve Jüpiter'in kavuşumu aile içindeki ilişkilerde daha fazla enerji, daha fazla canlılık getirebilir. Ancak Mars'ın Satürn ile olan karesi aile büyükleri veya otorite figürleriyle anlaşmazlıklara yol açabilir. Bu dönemde sabırlı olmak ve anlaşmazlıkları yatıştırmak önemli olacak. Sosyal çevrenizde, ilişkilerinizde, dolunay sırasında topluluk içindeki rollerinizi ve bu rollerin kişisel hedeflerinizle olan uyumunu da gözden geçirmek faydalı olacak sevgili boğalar. Ağustos ayı Boğa burcu için sakin başlasa da ay ortasından itibaren hız kazanacak. Venüs'ün Uranüs'le olan kare açısı kişisel ve finansal anlamda sürpriz değişiklikler getirebilir. Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesiyle de detaylara olan dikkatinizi artırırken ilişkilerinizde de daha fazla güven ve titizlik arayışına sizi itebilir. Ayın ilerleyen günlerinde Jüpiter, Satürn, Uranüs'le olan çeşitli açılar Boğa'nın hayatında beklenmedik fırsatlar ve zorlukları yaratabilir. Özellikle Venüs'ün Satürn ile olan karşıtlığı ilişkilerde bazı zorlu testler getirebilir. Ancak Venüs'ün ay sonunda Terazi burcuna geçmesiyle birlikte ilişkilerde daha fazla uyum ve denge söz konusu olabilir. Yeni ay ve dolunay Boğa burcunu nasıl etkileyecek derseniz 4 Ağustos'taki yeni ay Boğa için yaratıcılık, kendini ifade etme konusunda yeni başlangıçlar sunuyor. Bu dönemde sanatsal yeteneklerinizi sergilemek veya hobi olarak ilgilendiğiniz alanlarda kendinizi daha fazla geliştirme fırsatı bulabilirsiniz. Romantizm de gündeminizde olabilir. Yeni ilişkiler için uygun bir zamandasınız. 19 Ağustos'taki dolunay ise Boğa'nın kariyer ve toplum önündeki imajını vurgulayacak. Bu dolunay sırasında profesyonel hedeflerinize ulaşmada bir doruk noktası sayılabilir veya toplum içindeki rolünüzü yeniden değerlendirme ihtiyacı duyabilirsiniz bu süreçte. Kariyerinizde de önemli bir dönüşüm yapma veya önemli kararlar alma potansiyeline sahipsiniz sevgili boğalar. Bu ayki olumlamanızı veriyorum. Mucizelerle, sürprizlerle dolu, bolluk, bereket ve zenginlik içerisinde yeni aya pozitif enerjimle, huzurla başlıyorum. Öyle de oldu. Şükürler olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Sağlıklı, mutlu, keyifli, güzel bir Ağustos ayı geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.